Merhaba arkadaşlar, güncel eğitim videolarıyla size bilgi vermeye devam ediyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yapmış olduğu bir açıklama var. Bu açıklama 12. sınıfları ve mezun olan arkadaşlarımızı kapsıyor. Bu açıklamayı sizlerle paylaşmadan önce eğitim alanındaki güncel duyurular, başvurular, tercihlerden anında haberdar olabilmek için mutlaka kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Ayrıca şu anda bahsedeceğimiz bilgiden mezun olan arkadaşlarımız ya da 12. sınıf arkadaşlarınız varsa haberleri olmayabilir. Lütfen onlara haber verin. Onların da bu bilgiden yararlanmasını sağlayın. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı'nın yapmış olduğu açıklama nedir? Bu açıklamayı sizlerle paylaşalım. Yapılan açıklamaya göre Milli Eğitim Bakanlığı 12. sınıfa geçen ve mezun olan öğrenciler için yaz kursu açıyor. Bunun altını çizelim. Yaz kursumuz 20 Temmuz'da başlayacak, 28 Ağustos'a kadar sürecek. Zaten 31 Ağustos'ta da okullarımız başlayacak. Kurs merkezleri başvurusu 7 ve 9 Temmuz'ları arasında yapılacak. 2 günlük bir süreç var. Bu duyuruyu arkadaşlarımıza duyuralım. Yaz kursuna katılmak isteyen arkadaşlarımız olacaktır. Bu sebeple lütfen arkadaşlarınızı bilgilendirin. Öğretmen başvurularının alınması ise 10-13 Temmuz arasında gerçekleştirilecek. Başvurularımız MEBBİS'ten e-kurs modülü üzerinden gerçekleştirilecek. Öğrenci tercihleri ise 14 ve 17 Temmuz arasında gerçekleştirilecek. Bu bilgiyi sizlerle paylaşalım. Sizler de arkadaşlarınızla paylaşın. Aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında belirtip bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Konuyla ilgili ayrıntılar geldikçe sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olup bizleri takip etmeyi unutmayın.